Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu Brookhaven'da arkadaşlar bize yeni bir gizli bir ev geldi arkadaşlar. Bu ev. Bu evi ilk aldığınızda böyle bir yer göreceksiniz. Diyeceksiniz yeni güncelleme gelmiş ama hiçbir şey yok diyeceksiniz. Arkadaşlar burayı kendiniz de yapmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şu çimenlikten geliyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Sonra buradan falan da isterseniz tıklayıp şöyle. Şurayı da açıp buradan da kapatabiliyorsunuz yine. Aynı şekilde. Tamam arkadaşlar. Şimdi benim size göstereceğim. Buradan gelip eğer buradan aşağı kata inip de siz mesela burada hacker maker falan diyorsunuz ama arkadaşlar bunun sadece gizemi bu değil. Bakın arkadaşlar bu ilk güncelleme geldi an ben bunu buldum. Arkadaşlar şu kırmızı yatağın şuraya gelip zıplayın. Bakın burada ne var? Burada koridorlar falan var. Arkadaşlar şu yeşil kapılar başka odalara gidiyor. Mesela bir tane daha yeşil kapı bulabilirsek göstereceğim ben arkadaşlar. Şurayı da kilitleyek evimizi. Tamam. Şimdi mesela burada yok. Mesela burada. Mesela burada da varmış. Buradan da girip gelebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bir de böyle böyle her yeri gezebilirsiniz istediğiniz gibi. Ana videodayım arkadaşlar. Sonra yukarıdan şöyle. Dur kilitlemişim ya. Aa burası mıydı? Mesela arkadaşlar. Sonra burada falan geçemiyorsunuz ama benim size gösterdiğim yerle belki geçebilirsiniz. Hiç denemedim. Aşağısı bence yok arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bu videomuzda da bu evin gizemini göstermek istemiştim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.